Beni tesbih ederler. Bak Allah söylüyor arkadaşlar. Yedi gök, dünya, bunun içindekiler. Peki bunun içindekilerde yedi milyon Türkiye'deki köpek yok mu? Bu ayete göre arkadaşlar. Var. Domuz yok mu? Var. Hepsi. Cenab-ı Hak diyor ki beni tesbih ederler. Tesbih eder kelimesi beni zikrederler, beni anarlar, beni bilirler. Yani biraz genişçe düşünmek lazım olayı. Hiçbir şey yoktur ki beni hamd ile, bu hamd ile kelimesine bizim tefsirciler överek demişler. Yani hiçbir şey yoktur ki, hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani köpek de, domuz da hiçbir şey yoktur ki beni överek tesbih etmesin. E sen Allah'ı överek tesbih ediyor. Allah bunlardan memnun yani arkadaşlar. Derin anlamı bu. Allah bunlardan memnun. Sen niye, insanlar niye memnun değiller? Yani bir kısım insanlar niye memnun değiller? Niye bunları yoldan, sokaktan kovuyorlar? Sen Cenab-ı Hak'la çatışma vaziyetine gelmiyor mu bu insanlar şimdi? Ondan sonra işte Ramazan geliyor. Herkes kutlayacak. Teravihlere millet. E git teravihe de bu ayeti nereye koyacaksın? E kulağın açılsa, kalp gözün açılsa Cenab-ı Hakk'ın sana ne dediğini bu ayetlere göre ne diyecektir Cenab-ı Hak? Fakat bak ne diyor arkadaşlar, çok önemli. Fakat siz onların tesbihini fark edemezsiniz, anlayamazsınız. Şimdi burada evin önünde bizim beş altı köpek var, baktım. Ezan okundu mu arkadaşlar? Hepsi birden yani böyle ağlıyor, başlıyorlar feryat figana. Kimisi köstünler gibi dinliyor insanların. Gerçi bu okunan ezanlar da e, bir insanı bıktırıyor yani. O hale geldiler, numara yapacağız, artistlik yapacağız derken ezanın da canını okudular da. Ama o köpekler hala, bak siz anlayamazsınız diyor ya, o köpekler hala ezanı anlıyorlar, huşu içinde bağırışıyor arkadaşlar. Göreceksiniz bir inlemesini ya. Hele bir tane var böyle ah der gibi yani köpek, bizim, benim içim kayıyor burada. Fakat birisi bana dedi ki bu köpekler burada bu şekilde. Şu köpeklere bak ya dedi, ezana çemkiriyorlar dedi. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi ben nasıl anlıyorum ayetler ışığında? Bu da namazlı birisiydi arkadaşlar. Bana diyor ki bunlar bak müezzine çemkiriyor köpekler dedi. Hasbunallah ya. Evet arkadaşlar, işte bunları unutmayalım. Hiçbir şey boş değil ve Cenab-ı Hak diyor ki hiçbir şey yoktur ki beni överek tesbih etmesin. Ama bak ne diyor? Siz onların tesbihini anlayamazsınız. Sizde öyle bir yetenek yok.
Allah böyle diyor, insan böyle diyor. Evet. Şimdi bir ayet daha arkadaşlar. Bu da Hac suresi yirmi ikinci sureymiş. on sekizinci ayet. Görmedin mi? Bilmiyor musun? Göklerdeki kimseler ve dünyadaki kimseler, güneş, ay, yıldızlar, ağaçlar, dağlar, hayvanlar ve insanların birçoğu hep Allah'a secde ediyor. Aynı böyle arkadaşlar ayet. Aynen mealden aldım bak. Şimdi bir daha okuyorum bu orta kısmını. Göklerde ve yerde olanlar dedikten sonra güneş, ay. Şimdi güneşin aklı mı var, fikrim var demeye gidersen filozofça konuşmuş olur insan. Oraya gitmeyeceksin, yüreğine koyacaksın ayete. Yüreğinin kulağını koyacaksın. Aklının, zihninin kulağını koyarsan olmaz bu işler. Güneş, ay, yıldızlar, ağaçlar, dağlar, bak arkadaşlar hayvanlar. Hayvanlar dedikten sonra ilginç bir şekilde insanların birçoğu diyor bak. Hayvanların tamamı ama insanların birçoğu hep Allah'a secde ediyor. E şimdi hayvanların tamamı secde ediyor diyor ya. Sen diyorsun ki bunun olduğu yere melek girmez. Bu, bu hayvanlar pistir. Yani kardeşim sen ne konuştuğunu bilmiyorsun ya. Senin yani haberin bile yok. Dini hükümlere göre söyleyecek olursak bunların hepsi kafir ya. İşte Allah da öyle dedi zaten. Bunlar kafirlerin zannıdır. Benim boşu boş e, lüzumsuz yarattığımı söyleyenler böyle kafirlerdir dedi. İşte burada bak Cenab-ı Hak diyor ki hayvanların tamamı, insanların birçoğu Allah'a secde ediyor. Arkadaşlar azıcık şuurlansın ya bu din adamları, bu milleti birazcık farkındalık kazandırsınlar, bu ayetleri gündeme getirsinler bak. Bir tane daha okuyorum arkadaşlar. Bitireceğim artık inşallah. Nur suresi yirmi dördüncü sure kırk üçüncü ayet. Görmedin mi? Bak bu görmedin mi tekil Peygamber Efendimiz'e söylüyor. Ee, bakmaz mısın anlamına da geliyor bu. E, Peygamber elbette görüyordur, bakıyordur arkadaşlar. Yani şimdi cahilce düşünürsek ya bunu peygamberimize söylemiş bana ne dersen, senin bu kitap senin de kitabın. Konuştuğun zaman benim de kitabım diyorsun. Kur'an'da peygamber üzerinden insanlara söylüyor. Ben Müslümanım diyenlere söylüyor. Ve diyor ki göklerdeki ve dünyadaki kimselerde bölük bölük olmuş kuşlar da hep Allah'ı tesbih etmektedir. Her biri kendine özgü namazını, arkadaşlar aynı ifade salat kelimesi bak. Yani namazsa namaz.
Ee, Yaşar Nuri çizgi çekmiş, duasını demiş. İster namaz, ister dua de fark etmiyor yani. Allah'la bir irtibat var arkadaşlar. Allah onlarla irtibatlı, onlar Cenab-ı Hak'la irtibatlı. Konunun özü bu yani. Duasını kendine özgü tesbihini bilmiştir. Bak, bu hayvanların her birisi kendine özgü tesbihini bilmiştir. Yani bana karşı ne yapılacaksa onun farkındadır ve yapmaktadır. Şimdi bir Müslüman nasıl abes görsün ya bu mahlukatı, bu hayvanları? Nasıl abes görebilme hakkına sahiptir? Allah hepsinin yaptığını bilmektedir. Bu okuyacağım ayeti okuyup bitireceğim. Bu ayet birinci bölümdeki konuyla ilgili. Yani bu hayvanların genel manada haklarına saygıyla ilgili ayet. Onu okuyayım bitirelim. Bu ayet neredeymiş? En'am suresi. En'am suresi otuz sekizinci ayet arkadaşlar. Bu da çok ilginç bir ayet-i kerime. Diyor ki, yeryüzünde debelenen hiçbir canlı. Evet, şunu güzelce bir tercüme edemiyorlar ya. Ya yeryüzünde yaşayan hiçbir canlı desen olmuyor mu? Debelenen diyeceksin ya yani. Hayret bir şey ya. Yeryüzünde yaşayan hiçbir canlı de şuna ya. Debelenen ne yani? İki kanadıyla uçan hiçbir kuş istisna olmamak üzere içinden hiçbirisi hariç. Şimdi kuşları söyledi özel ama yaşayan canlılardır arkadaşlar. Buraya dikkat yani. Yeryüzünde yaşayan canlılar ki o dabbe kelimesi burada hayvanlar kastedilir. Özel olduğu zaman. Hepsi sizin gibi birer ümmettirler. Ya arkadaşlar bak hepsi. Bir daha ayeti hatırlatayım, okumuyorum oradan. Yeryüzünde tercümede Yaşar Nuri Rahmetli'nin tercümesine göre debelenen, normal benim tercihime göre yeryüzünde yaşayan bütün canlılar ki bu de, dabbe kelimesini kullanmış, hayvanları için alır. İnsanların dışında hayvanlar için kullanılır bu dabbe kelimesi. Ama yeryüzünde yaşayan canlılar dediğinde insan da içine girmiş olur. Fakat vurgulama hayvanlara, insana değil. İki kanadıyla uçan hiçbir kuş istisna olmamak üzere hepsi sizin gibi ümmettir arkadaşlar. Hepsi sizin gibi topluluk. Yani ben bunları bilerek yarattım. Sizin gibi aile bunlar. Bunların çoluğu çocuğu var. Yeryüzünde görevleri var. Ben bunları yediriyorum, içiriyorum, severek aşkımdan yarattım. Tekrar söyleyeyim. Hazreti Muhammed'i, peygamberleri, Cebrail'i yarattım. Aynı elle, aynı kalple bunları yarattım. Bak, hiçbir farkı yok. Ama insan fark gözetiyor arkadaşlar. Fark zihnimizde ol- olabilecek. Yani bu dünyada Allah bir film seyretmek istiyor. O domuzun ruhuna o modeli giydirmiş. Köpeğin ruhuna o bedeni giydirmiş.
Bu sınavda işte bir şeyler yapacağız. Ama farkında olursan bu sınavı bilgelikle halledersin. Farkında olmazsan işte dediğim gibi yani en dindar olursun. Kabe'ye gider, Hacerül Esved'e yüzünü sürer, hıçkıra hıçkıra ağlarsın, köpeğe de pis dersin. Nasıl lahana turşusu? Biz bu kitapta herhangi bir şeyi gereğinden fazla yapmadık. Gereğinden eksik de bırakmadık. Yani ben ne yaptığımı biliyorum diyor Cenab-ı Hak. Ben köpek yarattıysam onu bilerek yaptım. Fazlalık değil, eksik de değil. O gerekiyordu. O köpekler, o kediler, o domuzlar, o e, tilkiler, çakallar hepsi gerekiyordu. Senin tavuğunu yiyecek. Ye, yiyecektir ya, Allah Allah. Zekat vermedin, sadaka vermedin, yer. Hiçbir şey yapmadın, gene yer. Yani diyelim hiçbir suçun yok arkadaşlar. Antiparantez burada bir şeyi kısaca söyleyeyim. Allah'ın belası, cezası ille bir suça gelmez arkadaşlar. Yani suç varsa gelir. Ama suçsuz da gelir. Hiçbir suçun yoktur. Peygamberlerin ne suçu vardı arkadaşlar? Bu hayvanların bir suçu mu var? Bu köpeklerin, bu kedilerin, bu zehirlenen ciğerini parçalayarak öldürdüğümüz hayvanların bir suçu mu vardı bu bela geldi? Suçtan değil işte. Allah böyle yapıyor. Allah'a güveneceksin. Yani mantık açısından bunlara gerekçe aramaya gerek yok. Bulamazsın çünkü. Bulamazsın. Ee, Osho'nun dediği gibi biz dinlendirmek için adamcık yani her türlü renge girmiş bizi tatmin etmek için arkadaşlar. Diyor ki suçlu yok bu kainatta. Bu hayvanın, bu insanın, hiçbir kimsenin suçu yok. Herkes rolünü oynuyor. Ama sen ille suçlu arıyorsan suçlu Tanrı'dır diyor. Ha, seni yüz yüze getiriyor yani Cenab-ı Hak'la. Ne yapacaksın şimdi? Sonra diyor ki arkadaşlar Tanrı'yla kavga etme, seni tekrar tekrar yener. Şu lafa bak ya. Şu lafa bak arkadaşlar. Bak, modern insana söylüyor bu sözleri. Bizim şeriatçı düzlemindeki kafasızlara söylemiyor. Modern insana diyor ki suçlu Allah'tır. Ama sen Allah'la kavga etmeye kalkma, seni tekrar tekrar yener. Şuna bak ya. Yani adam kelimelerle oynuyor arkadaşlar. İkna etmeye uğraşıyor. Seni tatmin etmeye uğraşıyor. Suçlu yok. Bunu kabul edersen hayvanlara saldırmazsın. Kin gütmezsin insanlara. Hakkını alırsın, rolünü oynarsın ama kinin, düşmanlığın olmaz. Fakat ille de sen suçlu arıyorsan suçlu Tanrı, çünkü o böyle yarattı. E o zaman ne yapacaksın? Bu Tanrı'ya sövmeye kalkarsın. E, yani bir şeyler demeye kalkarsın. Oradan da uyarıyor seni. Tanrı seni tekrar tekrar yener vallahi. Ha, tekrar tekrar yener. E, o zaman ne yapacaksın? Ha, Hazreti İsa gibi diyeceksin. Krallığın gelsin Allah'ım ya. Sen köpeği yarattın, kediyi yarattın, domuz yarattın. Hepsi başım gözüm üstüne. Ben elimden geldiği kadar bunlara yemek veririm. Yapanlara yardım ederim. Bunlar senin yetimlerin. Arkadaşlar, bununla ilgili bir açıklama yapacağım. Yetim kelimesi üzerine Kur'an'da bir ayet var yetimlerle ilgili. Bunlar da Allah'ın yetimi arkadaşlar. Senin yetimlerin Allah'ın bunlar. Ben bunlara elimden geldiği kadar yardım edeceğim demeye gidersin. Yok. Filozofça başlarsan düşünmeye, o zaman Tanrı bunu neye yarattı? Hadi uğraş bakalım. Bunun üzerine açıklamalar yapılabilir. Yapıyorlar yani. Yüzyıllardan beri filozoflar açıklama yapıyor. Ama bir santim gelişme yok. Tatmin olabilirsin. Bilgi elde edebilirsin. Hobindir yani. Açıklamalar yaparsın. Fakat ortada bir sonuç olmaz. Osho diyor ki Tanrı'yla kavga etme. Seni yener vallahi diyor. Tekrar tekrar yener. Sonunda sen adam olmak zorunda kalırsın. Ya burada olursun ya da reenkarnasyona geri gelirsin ya da cehennem boylarsın. Hangisi hangisi ise yani. Hangisi onun üzerinde reenkarnasyon boyutunda bu hayvanlara devam edersek o konuya da girmek istiyorum. Gireceğim yani ama bilemiyoruz yani. Çok e, ruhsal sıkıntı içerisindeyim. Çok bölümler var. Yani hayvanlarla ilgili daha çok başka büyüklerimizin bizim nazarımıza sunduğu, bizim farkındalığımıza havale ettiği çok güzel bilgiler var. Belki devam ederim, belki etmem, belki başka konulara gireriz. İnşallah bugünkü bu e, özellikle Kur'an-ı Kerim ayetlerini bu şekilde yeniden bir bakar bazı insanlar ya da bulaştırır yani buradan bu bilgiyi alanlar arkadaş ya böyle bir ayet varmış, ayet böyle diyormuş, hiç haberimiz yoktu derlerse inşallah birkaç kişi bir farkındalığa ulaşırsa bu bize yeter demiyorum yani. Ben Allah katında bunların duası bize yeter. Ben böyle şeyleri söylemiyorum. Cenab-ı Hak görüyor, biliyor her şeyi. Ne yaparsa iyidir. Ha, sen bu hayvanları aşırı savundun demeye giderse, giderse gider. Ha, yok aferin iyi ettin derse onu da der. Ne yapalım yani başımızın gözümüzün üstüne.
Allah
Önemli olan insanlarda bir farkındalık, bir merhamet, bir sevgi boyutu gelişmesi. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Allah razı olsun.
Eğer ağır laflarımdan dolayı da özür diliyorum herkesten. Ee, hayırlı geceler diliyorum herkese.
Teşekkür ederim.